Evet hocam, şimdi ne çözüyoruz? Şimdi geldik sinüs x eşittir <clears throat> sinüs alfayı çözüyoruz. Evet. Az önce kosinüs anlattığım gibi arkadaşlar bakın sin sin. Doğru mu? Önünde arkasında deresinde hiçbir şey olmamak zorunda. Getiriyorum abicim size. Hemen bir tane birim çember yapıştırıyorum. Değil mi? Birim çemberimi koordinat eksenleri üzerine oturtuyorum. Ardından yaptığım hareket şu. Şuradan orijinden bir alfa açısı alıyorum. Alfa açısı aldım. Alfa nasıl alındı abi? Bak pozitif yön. Doğru mu? Şimdi bu aldığım alfa açısının arkadaşım sinüsü dediğim şey dikey olanıydı. Doğru mu? O zaman geldin bu tarafa. Değil mi? Bu tarafa. Bakınız arkadaşlar. Şurada işaretleyeceğim yer görüyor musun? Aynen. Şu işaretlediğim yer kısım benim neyim oldu? Sinüs alfa dediğim kısım oldu arkadaşlar. Burası bizim için neymiş? Sinüs alfaymış. Evet. Ben bir daha bu alfa açısını nereden alırsam aynı bu kırmızıyı tararım. Yani ben bu alfa açısını çevirip çevirip bu bölgeden alırsam bu bölgeden tarayacağım sinüs bu olur mu? Hayır hocam, bu olur. Mesela bu bölgeye git götüreyim. Aldın abi açıyı. Hop çevirdin. Bu bölgedesin. Sinüs al diyorum. Hop senin sinüsün yine burası. O zaman senin bu alacağın sinüs arkadaşım buradan başka bir yerde değildir. Evet görüyorsun bak arkadaşım aldım. Nasıl aldın hocam o sinüsü? Hatta o sinüsü de böyle siyahla bir göstereyim. Bu sinüsü nasıl aldım abi? Abi dikkat eder misin? Bu sinüs buna göre yani y eksenine göre bunun nesi? Simetriği. Arkadaşım o halde şurası alfa kadarsa bu da mı alfa kadar? Lütfen dikkat ediniz. Şu aldığım açı kaç derece? Bakın bunun tamamı 180'di. Alfa kadarını çıkardınız. Artık bu ne olmuş oldu? 180 eksi alfa kadar olmuş oldu. Doğru mu? Abi bakınız alfanın sinüsü ile 180 eksi alfanın sinüsü birbirine eşit. O zaman abi hikaye bitti. Çözüm kümesi yazıyorum. Çözüm kümesi. Değil mi? X'ler, bak biraz daha şekilli yazmaya başlıyorum. X'ler öyle ki ya alfa olacak ya da ne olacak kardeşim? 180 eksi alfa olacak. Alfaya bir daha gelmek için 2pi'nin katlarını mı vermem lazım? O zaman alfa artı 2pk olurum. Veya değil mi? Ya da 180 eksi alfaya bir daha gelmek için hop bir 2pk daha atmam lazım. Artı 2pk biçiminde konuşabilirim. Evet hocam. Buradaki k'ları nasıl seçmem gerekiyor? Tam sayı olarak seçmem gerekiyor dedim. Ve artık neyi oluşturmuş oldum arkadaşlar? Neyi oluşturmuş oldum? Kendi çözüm kümemi oluşturmuş oldum.
Anlatamadığım bir yer var mı arkadaşlar? Sinüs x eşittir sinüs alfa. Hemen bak, vakit kaybetmeden altına hemen bir tane buna bağlı bir soru yazalım. Sinüs x yazamadı. Sinüs x eşittir neymiş? Kök 2 bölü 2 demişim abi. Kosinüste hiç vermemiştim. Çözüm kümesi istiyorum. Evet. Bakın gerçekten basit. Arkadaşlar kök 2 bölü 2 dediğiniz şey sizin için. Hangi üçgende? 30 60 90'da mı? Yoksa 90 45 45'te mi? Hocam bu 90 45 45'in işi. Bak buraya bir tane üçgen yaptım. Dik üçgenimi yaptım. Değil mi? 1 1. Şuraya da kök 2'yi yapıştırdığın zaman aynen o kadar. Eyvallah Sekom. Şurası 45 dereceymiş. O zaman hocam bu adam sinüs x eşittir sinüs 45 mi oldu? Değil mi? Bunu bilmeyen de ne bileyim değil mi? <laughs> Evet abi. Şimdi geldim. Yapıyorum. X eşittir ya 45 artı 2 pi k'dır ya da nedir arkadaşlar? X eşittir. Bak 180 eksi alfa yani 180 eksi 45 artı 2 pi k kadardır. O zaman hocam bir tane köküm buradan gelecek. Diğer köküm de 180'den 45 çıkardım. 135 artı 2 pi k kadardır diyebiliyoruz. Evet, çözüm kümesi bu sorumuz için 45 artı 2 pi k ve 135 artı 2 pi k biçiminde olacaktır. Evet. Oğlum elinde balonla ne yapıyorsun ya? Ha? Balonla ne yapıyorsun oğlum? Elindeki balonla ne yapıyorsun sen? Bırak balonu. Dinle şu dersi. Yok la bizim çocuklardan. Senin de mi elinde balon var lan? Evet arkadaşlar. Aynı şekil, aynı şekil. Hani kosinüste bir can alıcı nokta vermiştim ya. Burada da hemen bir can alıcı nokta konuşmak istiyorum. Bir can alıcı noktamı yapıştırayım. Evet hocam. K tabii ki ne olmak üzere? Tam sayı olmak üzere. Arkadaşlar sinüs x ne zaman 1 çıkar? Sinüs x ne zaman 1 çıkar? Durdum. Elinde balon olmayan var mı? Bir daha söyler misiniz? 180 eksi alfa. 180 eksi alfa artı 2 pi k. Gonca. 180 eksi alfa artı 2 pi k.
Allah belanızı vermesin sizinle. Bak Seko, bu Mahir'e falan uyma ha. Bunlar fena adamlar. Tam dolandırıcı Mahir. Mahir ismini değiştir. Dolandırıcı Mario yap. İsmini değiştir. Evet gençler. Dönüyorum konuma. Sinüs x ne zaman 1 olur? Evet. Geldik. Bak gene hiç ezbere yapmıyoruz. Buraya bir tane birim çember çizdim. Değil mi? Birim çemberde hemen koordinat eksenlerini de gösterdim. Sinüs ne zaman 1 çıkıyordu? Abi bak sinüs bu ayaktaki eksen değil mi? Erkek diyorduk. Ne zaman erkek 1? Bak 90'da. Bir daha ne zaman 1? Vallahi hocam 360 sonra. O zaman arkadaşım senin buradaki ifaden ne olacaktır? Buradaki x dediğin adam ya 90'dır değil mi? Ya da 90'a bir daha geldiğindedir. Anlaşıldı? Sinüs ne zaman eksi 1 olacaktır? Bunu merak ediyorum. Bir de sinüs ne zaman 0 olacaktır? Meraklarım bunlar zaten. Sinüs ne zaman eksi 1? Bak abi sinüs hop görüyorsun 270'te. O zaman arkadaşım senin buradaki x dediğin şey 3 pi bölü 2 mi? Bir daha buraya ne zaman geliyorsun kardeşim? 2 pi'nin katında. Doğru mu? Evet hocam. Sinüs ne zaman 0? Sinüs ne zaman 0? Bak abi. Abi bak. Burada ayakta bir şey var mı? Yok. Sinüs sıfırdayken sıfırdır arkadaşlar. O zaman benim bu x dediğim açı 0 artı. Bakın bir daha ne zaman sinüs 0? Hop 180'e gelince 0 artı pk dediğimiz yerde arkadaşlar. Anlaştık? Sıkıntı sorun var mı? Evet bu da bunun <clears throat> sinüs her 180'de 0. E tabi canım. E zaten bak bu ne demek oluyor Serkancığım? Şimdi şurada ne yazıyor kardeş? X eşittir pk. Yani pi'nin her bir katında. Yani k'ya 1 koyarsan 180'de. 2 koyarsan 360'da değil mi? Her koyduğun zaman artık ne olacaktır o ifade? Değişecektir. Bir daha açıklıyorum. Ha tamam. Bak şimdi. Az önceki kısmı bir kere daha açıklıyorum arkadaşlar. Bakın abi. Şuradaki merkezden şunu çizdim. Bir tane açı aldım. Şimdi bu aldığım açıya bakarsak bu açının sinüsü şurası mı? Değil mi? Ben bir daha bu açıyı bulabilmek için, ben bir daha bu açıyı yani şu sinüsü bulabilmek için ne yapmam gerekmekte?
Bu bölgeden, bu bölgeden, bu bölgeden bir alfa açısı almam lazım. Hocam bu bölgelerden alırsak bizim sinüslerimiz negatif çıkar. Ama ben gene bunu almanı istiyorum. O zaman ben ne yapıyorum? Bunu buradan birleştirdim. Tamam mı? Şöyle çektiğim zaman oldu gitti bak. Aynısı oldu. Hocam bu nasıl oldu peki? Şimdi arkadaşım ben bunu buraya öyle bir katlamam gerekiyor ki aynı yere bulayım. O zaman ben bunu ne yapmışım? Y eksenine göre simetrisini almışım. Yani şurası alfa açısı. Dolayısıyla şu açımız bizim kaç derece oldu? <clears throat> Tamam, 180 alfa kadarını çıkardım. Yani pi eksi alfa kadar açı oldu diyebilirim. Oldu mu? <clears throat> Anlaşamadığımız bir yer. 90 eksi alfa ne lan? 2 tane 90 eksi alfa. Olmaz lan. Bak şimdi bu 90 eksi alfa, bu 90 eksi alfa, bir de bu alfa var. Anladın? <clears throat> 2 tane 90 eksi alfa artı alfa. Öğretirim ha Seko. Bak deme deme. <clears throat> Bir de bunlar tamamdır. Bir de Seko hani şu anda ekran arkasındasın. Oradaki alfa sensin. Ne yazmış oraya? Genel müdür, genel müdür. <laughs> Ağzını kırdı. Evet arkadaşlarım. Lütfen dikkat, sorum geliyor. 5 sinüs 8x eksi 7 eşittir 0. Çözüm kümesi istiyorum. Haydi. Az önce de çözdük değil mi bundan? Of, şarkının güzelliğine be. Az önceki sorunun aynısı. Evet. Aynen Özgün. Şimdi 5 sinüs 8x kime eşit kardeşim? 7'ye değil mi? Her tarafı ne yaptınız? 5'e böldünüz mü? Sinüs 8x 7 bölü 5. Evet gençler. 7 bölü 5 birden daha büyük. Doğru mu? Arkadaşlar bakınız. 7 bölü 5 elemanı değildir. Kimin? Eksi 1 1 aralığının. Doğru mudur? E abi 7 bölü 5 eksi 1 1 aralığının elemanı olmadığına göre bu arkadaşımızın da çözüm kümesine çıkmalıdır. Boş küme çıkmalıdır diyebiliyoruz. Anlaştık? Güzel. Bu kısımları iyice kavradık. Benim kanaatimce.
Kimisini ağlatırsın, kimisini güldürürsün.
Boş yapıyoruz tabii lan.
Ölüme çare bulaydım ya.
Görevi devralınca Özgün üzüldü la. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Sorum şu. Sinüs 4x. Bak gene herkesin farklı farklı çözebileceği bir soru. Artı sinüs 2x eşittir 0. 0 pi aralığında kaç farklı kökü vardır? 0 pi aralığında 0 pi aralığında kaç kökü vardır? Kaç farklı kök? Evet. Hadi bakalım. Bu adamın 0 pi aralığında kaç tane kökü olduğunu soruyoruz arkadaşlar. Orada bir şey var galiba. Bir 3, bir 4, bir 5. İşler şekiller değişti. Bende kal. Bende kal. Şimdi abi. Bak ne yapıyorum? Burada bir dönüşüm söz konusu ama ben dönüşümle işim yok. Yani yapmama gerek olmayan hiçbir yerde yapmam arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi sinüs 4x kime eşit? At karşıya eksi sinüs 2x. Doğru mu? Arkadaşım kosinüs yutar, sinüs kusar. Doğru muyuz? O zaman bu eksiği içeriye almak sinüste çok kolay. Kosinüs de sıkıntı. Bakınız abi. Sinüs 4x kime eşit? Sinüs eksi 2x. Doğru mu? Bitti soru. Arkadaşlar yani geldim buraya. Benim bu 4x dediğim adam, benim bu 4x dediğim adam ya bu artı 2 pi k, yani eksi 2x artı 2 pi k, ya da benim bu 4x dediğim adam kim? 180 eksi. Değil mi? Bu kosinüste nasıldı? Bir alfaydı, bir eksi alfaydı. Burada bir alfa artı 2 pi k, bir de 180 eksi alfa. 180 eksi eksi 2x artı 2 pi k. Anlaştık? Evet arkadaşlar. 2x'i karşıya attım, 6x. Oldu mu bize 2 pi k? Her tarafı ne yapıyorum abi? 6'ya bölüyorum. Tamam. Buradan x'i buldum. X ne çıktı burada? Pi k bölü 3. Bir bu tarafı bulduk. Buraya geldik. Evet devam ediyoruz gençler. Burası artı 2x. Al bu 2x'i bu tarafa at 2x. Oldu mu sana 180 artı 2 pi k? Her tarafı ne yapıyorum? Getiriyorum. 2'ye bölüyorum. Değil mi? Artık soru bitti oğlum. Artık soru bitti zaten. Ne geldi lan buradan? X eşittir 90 artı pi k kadar geldi. Değil mi? Evet gençler. Aralıkta kök istendiği için K'ya değer veriyorum. Bak K'ya 0 bastım. K'ya 0 basarsan bu adam 0. Burası ne? 90.
K'ya 1'i bastım. Burası 60. 1 koyarsan 180 artı 90. Burası 270. Doğru mu? K'ya 2 koyarsam, hocam dikkat et şimdi artık bak burada bu kaç arttı? 60 artmış. Bu 60 arttıysa hep 60 artacak zaten. Bu 120. Bir sonrakinde K'ya 3 verdiğinde de bu ne çıkacak abi? 180. Değil mi? Şimdi bak K'ya 2 verdiğin zaman burada 360 artı 90 450. Rahmetli. Nasıl bilirdin? Hocam bak zaten bu 180 de. Bu da gitti. 1, 2, 3, 4, 5 adet kök var arkadaşlar. 5 adet kök var burada diyebiliriz. Şuraya 5 tane diye belirtiyorum. Yeni sorumuz şöyle. Demişiz ki sinüs 3x eşittir kosinüs 2x. Tamam. Çözüm kümesi. Bak birini sinli vermişim, diğerini koslu vermişim arkadaşım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak sinüs anlatıyorum. O yüzden sinüs cinsinden gideceğim. Basit düşünüyorum. Sinüs 3x. Çok basit düşün beyler bayanlar. Bakın abi size şunu söylemek istiyorum. Kosinüs alfa nedir biliyor musunuz? Bak kosinüs alfa nedir biliyor musunuz? Kosinüs alfa eşittir sinüs 90 eksi alfadır. Haksız mıyım abi? Kosinüs alfa her zaman sinüs 90 eksi alfadır. Bunu nasıl söylemiştik hatta? Bakın bunun en güzel, en tatlı görünüş şekli bana göre şöyle. Bir tane birim çember aldınız. Tamam mı? Birim çemberinizin içinde de şöyle çizdiğimi varsayınız. Bakın şuradan bir alfa kadar açısı alıyorum. Bir tane de şöyle bir alfa açısı alıyorum. Yani şu açı da alfa olsun, bu açı da alfa olsun. Tamam. Kırmızı kalemimi aldım. Bakın bu açının kosinüsü şu mu? Bak bu kim? Bu kırmızıyla taradığım adam kosinüs alfa. Şu üçgenle bu üçgen. Üçgen olursa olur hocam. Al çektim. Bu üçgenle bu üçgen birbirine eş. Abi bu alfanın da şurası. Şu üçgendeki bu nokta. Şu doğruyla bu doğru birbirine eşit mi? Evet abi. O zaman arkadaşım bu şu alfa kadar açının aslına bakarsan kim bu? 90 eksi alfa değil mi? O 90 eksi alfanın nesi? Sinüsü. Sinüs 90 eksi alfa kosinüs alfa eşit. O zaman arkadaşlar yapıyorum. Kosinüs 2x yazmıyor bence burada. Burada ne yazıyor? Sinüs 90 eksi 2x yazıyor. Bitti soru. 3x eşittir. Ya 90 eksi 2x artı 2 pi k'dır. Ya da 3x eşittir 180 eksi 180 eksi 90 eksi 2x artı 2 pi k kadardır. Anlaştık mı? Arkadaşlar 2x'i bu tarafa attım 5x. 5x eşittir. 5x eşittir.
90 artı 2 pi k. 90 artı 2 pi k. Buraya geldim. 3x eşittir. 180 eksi 90. Bak hepsini tek tek açıyorum abi. Artı 2x artı 2 pi k. Evet. Hocam burada her tarafı ne yaptım? 5'e böldüm. Her tarafı geldim 5'e böldüm. Değil mi? 5'e böldüğüm zaman şunlarım gitti. Bana buradan x ne kaldı arkadaş? 18 artı 2 pi k bölü 5. 2 pi k bölü 5. Yani 72 pi. Doğru mu? Bu tarafa geldik. Hocam 2x'i karşıya attım. X eşittir 90 artı 2 pi k mı? Doğru mu? Arkadaşlar bir çözüm kümesi bu. Bir çözüm kümesi de bu. Bitmiş gitmiştir. Sıkıntı yok değil mi?